Evet şimdi de Instagram takipçi arttırma işlemlerini yapacağımız hesaba geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabın 183 takipçisi var. Daha hesap yeni sayılır. Yepyeni hesap. Sıfırdan hesaba 50.000 takipçi kasacağız bu videoda. F5 attım. Gördüğünüz gibi tekrardan 183 takipçi. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi hesap 55.200 takipçi olmuş. Şöyle bir F5 atıyorum. Tekrardan kontrol edin takipçiyi sizlerde. Evet 55.200 takipçi düşüş yok takipçi fazlasıyla geldi arkadaşlar hem de hızlı bir şekilde tamamlandı sıfırdan hesaba 55.000 takipçi kastık bu işlemi Sizler de yapabilirsiniz ister ücretsiz takipçi gönderin isterseniz bakiye ekleyip ücretli takipçi de gönderebilirsiniz arkadaşlar Selamlar herkese bu videoda sizlere en sağlam Instagram takipçiliği yapabileceğiniz siteyi göstereceğim bu site sayesinde ücretsiz ve şifresiz bir şekilde kendinize takipçi gönderebilirsiniz ve şifre girmenize gerek yok zaten onu belirttim kullanıcı adınızla gönderiyorsunuz veya profil linkinizle yetiyor ücretsiz için arkadaşlar. Onun dışında bu siteden ücretli takipçi de alabiliyorsunuz. Hatta bu videoda rekor bir deneme yapacağız. Bu siteden 50 bin takipçi kasacağız arkadaşlar. Sadece bu videoda zaten takipçinin artışını tamamlanışını her şeyi nasıl yapıldığını göstereceğim. Yapmanız gereken tek şey videoyu dikkatlice izlemek videoya başla Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. dikkatiniz çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Instagram takipçi ilesi burada gördüğünüz gibi ya da TikTok takipçi ilesi ya da burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube abone ilesi falan aklınıza gelebilecek çoğu tarzda video mevcut takipçi ilesi olarak. Evet şimdi de Instagram takipçi arttırma işlemlerini yapacağımız hesaba geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabın 183 takipçisi var. Daha hesap yeni sayılır. Yepyeni hesap. Sıfırdan hesaba 50.000 takipçi kasacağız bu videoda. F5 attım. Gördüğünüz gibi tekrardan 183 takipçi. Evet şimdi Instagram takipçi kasma işlemlerini yapacağımız siteye geldik. Ben bu sitenin linkini açıklama ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi hızlı üyelik bölümü var. Buradan kayıt oluyorsunuz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu an 473 TL bakiyem var. Zaten bu bakiyeler de bedava geldi. Sizler de isterseniz bedava şekilde kasabilirsiniz. İsterseniz bakiye ekle bölümünden yükleyebilirsiniz. O detayı da göstereceğim. Onun dışında hiç bakiyeniz olmazsa bile takipçi siparişi verebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi fiyat azaldı 0 TL 0 kuruş. Ücretsiz Instagram takipçi sizler için yeniledik doğru kullandığınızda anlık gönderir. Bu servisi kullanmak için en alt bölüme geliyorsunuz. İndirdiğiniz en alt bölüme. Burada üyelerimize özel ücretsiz hizmetler yazıyor. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Evet doğru kullanacaksınız arkadaşlar. Bu arka arkaya sipariş girerseniz gönderim yapmaz. Bunu belirttim zaten size. Takipçi göndermek için bu şekilde linki kopyalıyorsunuz. Evet linki kopyaladık. Yapıştırdık buraya. Miktara 20 adet yazıyoruz. Böyle 20 adet tamamlandıktan sonra gene sipariş verebiliyorsunuz ücretsizden. 20 adet ata ata 1000 adet takipçi atabiliyorsunuz bedava şekilde. Ve sipariş oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi siparişiniz alındı. Bir de arkadaşlar bakiye ekle bölümünden daha fazla takip, takipçi isterseniz bakiye yükleyebilirsiniz. Payteri güvencesiyle. İster bana atarak yüklersiniz, isterseniz de banka veya kredi kartıyla ile de güvenli ödeme yaparsınız. İki türde de anlık ekleniyor bakiyeniz. Burada satış ortağı bölüm var. Burada Bu sayede ücretsiz bakiye de kazanabiliyorsunuz. Sizlere özel bir referans linki verilmiş. Kullanıcı davet ederek de bakiye kazanabiliyorsunuz. Komisyon yani ondan da bir şey gitmiyor. Tamamen kazanç odaklı sistem. Burada benim gördüğünüz gibi arkadaşlar 2089 TL bedava kazandığım bakiye var. Burada da destek talebi var. Bir sorun yaşarsanız bildirmeniz için sizlere yardımcı oluyorlar. Şimdi arkadaşlar 50.000 takipçi siparişi verebiliriz. En çok satılan servislere girelim. Bu arada fiyatlar uygun arkadaşlar. Bot takipçide mesela 2 TL 20 kuruşa bile bin adet takipçi alabiliyorsunuz. Ama biz kaliteli bir şey alalım bu videoda en çok satılanlara girdik. Gördüğünüz gibi garantili servisler 5 TL 95 kuruşa da bin adet takipçi alabiliyorsunuz. Biz bunu seçebiliriz. Maksimum 1 milyon takipçi. Evet düşüş şans anlık tamamlanır ve düşerse bedava telafi. Bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi profil linkini yapıştırdım. Miktara 50 bin yazacağız. 50 bin de yazdık. Bakiyemiz yetiyor gördüğünüz gibi. Ve sipariş oluştur diyorum. Evet şu an 50.000 takipçi siparişi oluşturduk arkadaşlar. Siparişler bölümünden her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Mesela daha önce birine 100.000 takipçi atmışım. Gördüğünüz gibi sorunsuz şekilde tamamlanmış. Ve şimdi de 50.000 takipçi devam etmekte. Şimdi anlık olarak başlıyor zaten bu. Şimdi ben size takipçinin tamamlanışını da göstereceğim. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi hesap 55.200 takipçi olmuş. Şöyle bir F5 atıyorum. Tekrardan kontrol edin takipçiyi sizlerde. Evet 55.200 takipçi düşüş yok. Takipçi çen fazlasıyla geldi arkadaşlar. Hem de hızlı bir şekilde tamamlandı. Sıfırdan hesaba 55.000 takipçi kastık. Bu işlemi sizler de yapabilirsiniz. İster ücretsiz takipçi gönderin. isterseniz bakiye ekleyip ücretli takipçi de gönderebilirsiniz. Evet şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.